Bir varmış bir yokmuş eski günlerde, tatlı bir kız yaşarmış.
Ve kadın sahile doğru yola çıktı.
Bir sabah erken masal böyle başlamış. Delikanlı genç kıza iskelede rastlamış.
Önce sahil yolunu aradı ama umduğunu bulamadı.
Olmamış, fakat denizde dalga oynamaya başlamış.
Sen yine iyisi mi çal söyle bildiğin gibi.
Sonra yola bakındı. Bu yolu tanımadı.
Herkesin neşesi yerindeyken çal gönlünce. Lay la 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 lay lay lay.
Hiçbir şey hatırladığı gibi değildi. Anlam veremedi.
Eğlensin herkes, gülsün bu gece. Sen yine
Kapansam dizine, döner miyiz yine eski günlere?
Sonra farkına vardı. Sahip oldukları sadece anılar üzerine kurulmuş sanrılardı. Artık gerçeklik bundan çok farklıydı.
Aradığın aşkı söyle. Yoksa
Ve kabullendi.
Belki konuşmam kimseyle, yalnız otururum. Belki birazcık hüzünle ve senle buluşurum.
Sahile vardı ama önemini çoktan yitirmişti.
Haydi gel, haydi gel içelim. Derdini al da gel. Haydi gel içelim. Bu evrende bir tozsun, tarih seni unutsun. Haydi gel içelim. Topla da gel. Haydi gel içelim. Hepsini al da gel. Haydi gel içelim. Mazi kalbinde yaraysa, unut artık ne varsa. Haydi gel içelim. Yerlere düşelim. Haydi gel içelim. Yerlere düşelim.
İstanbul'un bu denli değişimi, bu farkındalığını yitirmiş milletin boş vermişliğinin sonucu muydu? Yoksa zaman içine yayılmış olan bu değişimin görünmez yaklaşımının sonucu muydu? Bunu asla bilemeyeceğiz ama gelinen bu halinin, insanın karamsarlaştığı ve İstanbul'da denizden bağlarının kopmuş halinin kötü ve devam edemez olduğu ortada olan bir gerçek. Bu konuda ne yapacağız?
Neden sensin? Neden beni seçmedin? Ben neden geldim? Neden ben değilim?